Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel Demet Özdemir ve Engin Öztürk'ten, yani Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden yepyeni fragmanı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yeni fragmanda herkes Zeynep'i takip eden kişinin düşünüyorlardı ki Mehdi Zeynep'i takip ediyor. Yine Mehdi Zeynep'i geri kazanmak istiyor. Evet, Mehdi Zeynep'i çok seviyor ama Zeynep'i takip etmiyor ve adamlarını takip ettirmiyor. Ve bir diğer taraftan da başka bir adam Zeynep'i takip ediyor. Zeynep'in kapısına dayanan Mehdi son anda Zeynep'i ölümden kurtarıyor ve Zeynep Mehdi yaralanıyor ve yeni bölümde bizleri çok yani ağır, yoğun bir sahneler bekliyor arkadaşlar. Duygu dolu sahneler bekliyor. Bakalım her şeye rağmen yine de Zeynep Mehdi'ni sevebilecek mi? Mehdi'ni affedebilecek mi? Zeynep içten içe Mehdi'ni çok sevse de ama Mehdi'nin yaptıklarını doğru bulmuyor. Bunun için de Mehdi'den ayrıldı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.